Dördüncü Sınıf Trafik Güvenliği Ders Kitabı sayfa yirmi dört cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dördüncü Sınıf Trafik Güvenliği Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa yirmi dört aşağıdaki görseli inceleyiniz. Okul çevresindeki yolların yayalar için güvenli olmasını sağlayacak işaretleme ve düzenlemeleri yaparak resmi boyayınız. Cevap, resmi sizlerin boyaması gerekiyor. Görselin altına yolu yayalar için güvenli hale getiren unsurları yazınız. Trafik işaretleri var. Yaya geçitleri var. Bu yüzden daha güvenlidir. Güvenli yolların özelliklerini açıklayınız. Cevap: Bakımları yapılmış. Her türlü ışıklandırması yapılmış. Levhaları, işaretleri düzenli şekilde yerleştirilmiş yollardır. Güvenlik önlemleri yetersiz olan yollarda yayalar nasıl davranmalıdır? Anlatınız. Cevap, çok dikkatli olmalıdırlar. Çünkü bu tür yollar çok tehlikeli ve riskli yollardır. dördüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Trafik Güvenliği Ders Kitabı sayfa yirmi dört cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.